Merhabalar, ilk kez denediğim ve çok beğendiğim gül poğaça tarifiyle geldim. Öncelikle sütümüzü ve sıvı yağımızı bir tavaya alıp ocakta ılıtalım. Yoğurma kabımıza bütün sıvı malzemelerimizi, mayamızı ve şekerimizi ekleyerek karıştırıyoruz. Tuzumuzu ekleyip azar azar unumuzu katıyoruz. Tahta bir kaşıkla karıştırıyoruz. Hamurumuz kaşığımızı bıraktığı an elle yoğurmaya geçebiliriz. Yoğurdun sıvı ya da katı oluşuna ya da yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı artıp azalabilir. Benim 5,5 çay bardağı un yeterli geldi. Ele çok hafif yapışan, yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettik. Streç filmle kaplayıp 40 dakika mayalandırmak için sıcak bir ortama kaldırıyoruz. Bakın hamurumuz çok güzel kabarmış, iki katına çıkmış. Öncelikle havasını alıyoruz ve oluşturduğumuz bezeleri biraz tereyağladığımız tezgahımıza alıp açmaya başlıyoruz. Ben içine kaşar koydum. Siz isterseniz peynir, maydanoz karışımı koyabilirsiniz. Bezelerimizin boyutu mandalinadan biraz küçük, cevizden biraz büyük olmalı. Tezgahımıza alıyoruz, biraz tereyağı sürüyoruz, açıyoruz ve kaşarlarımızı yerleştirip şeklini veriyoruz.
Ben bu tarifte küçük boy kare borcam kullandım. Ama size tavsiyem 25 santimetre çapında yuvarlak bir tepsi kullanmanız. Benim şu anda elimde yoktu. Onun için bunu kullandım. Bu tarifte 14 beze elde ettik ve tepsimize yerleştiriyoruz aralıklı olarak. Tepsi mayası vereceğiz yarım saat. Bakın tepsi mayasından sonra ne kadar kabarmışlar. Üzerlerine yumurta, sıvı yağ, süt ve pekmez karışımını sürelim ama hiç bastırmadan, havasını söndürmeden. Poğaçalarımız fırına gitmek için hazır. 200 derecede ısıttığımız fansız alt üst ayardaki fırında 30 dakika pişirelim. Muhteşem kabardılar. Dokusuna, tadına, lezzetine bayıldık. Deneyeceklere afiyet olsun.